Selam herkese. Bugün çok lezzetli, çok güzel bir kahvaltılıkla geldim. İster ara öğünlerde, ister kahvaltıda tüketebiliriz tarifimizi. Salata yapıyoruz. Bugün yumurta salatası. Tarifimiz için malzemelerimiz: sivri biber, taze soğan, kırmızı kapya biber, yumurta, baharat ve zeytinyağı kullanıyoruz. Öncelikle soğanlarımızı, biberlerimizi, yani yeşil biberlerimizi doğruyoruz. Ardından kapya biberlerimizi doğruyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar bir tane malzemesini eksik söyledim. O da zeytin. Yeşil zeytin kullanıyoruz. İstersek siyah zeytin de kullanabiliriz tarifte. Kesinlikle efsane bir lezzet oluyor. Denemelisiniz muhakkak. Bütün sebzelerimizi doğradıktan sonra yumurtamızı da doğruyoruz. Haşlanmış yumurtamızı ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi doğrayıp bitirdikten sonra zeytinyağımızı döküyoruz. Kekik, karabiber ve de zerdeçal ilave ediyoruz. Biraz da limon suyu kullanacağız tarifimizde. Afiyet olsun.